Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler pazar gününden belli hastanede, ondan sonra kardeşimin evinde uğraşıyor. Uğraşma sebebimiz de değerli takipçilerimiz. Yani bizim köyde olup da duymayan hiç kimse kalmamıştır. Yani bilenler de bilmeyenlere aktarma yapmıştır. Yani kardeşim trafik kazası geçirdi arkadaşlar. Pazar günü akşamı bize geldiler. Ondan sonra salı günü de benim randevum vardı arkadaşlar dünden için. Abla dedi, seni de hastaneye gidene kadar dedi, Afra da dedi çocuklar sıkıldı. Buraya getireyim, burada kalsınlar dedi. Ben de buyur gel kardeşim dedim. Sanki evi sizden mi esirgiyorum dedim. Sadece dedim ben evde değilim, evin anahtarını yerine koyuyorum. Siz geçin dedim. O da tamam abla dedi. Ondan sonra geldiler arkadaşlar. Pazar günü akşamı arkadaşının motorunu almış. Motoru da alınca yolda araçla kaza geçirmişler. Yani taksiyle motor çarpışmış değerli takipçilerimiz. Ama şükürler olsun <clears throat> iyi, sağlıklı, sağlığı saati yerinde. Şu an evinde. Pazar gününden belli. İnanın pazar gününden belli oradayız. Yani geliyor. Sabah gidiyor. 10 gibi, 11 gibi, 10 gibi, 9'da çıkıyor, 10'a ora varıyor. Akşam eve geliyor. Şöyle 3-4 gibi neyim evde oluyor. Çünkü yalnız bırakmak istemedik arkadaşlar. Çok büyük bir darbe aldı. Başından darbe aldı. Yani görseniz bu mu dersiniz? Yunus'u da biliyorsunuz zaten. Önceki takipçilerim olsun, yeni gelen takipçilerim olsun hepsi biliyor. Afra gelinin kocası Yunus kardeşim. Bir de biz birbirimize acayip şekilde ikimiz birbirimize çok düşkünüz arkadaşlar. Yani 3-4 gündür inanın gecem gece değil, gündüzüm gündüz değil. Yani böyle uyku geliyor. Uyumak istiyorum ama o gün hastanedeki hali gözümün önüne geliyor. Bütün uykularım hep geri gidiyor yani. Kafamda o kadar büyük bir yara açıldı ki o vaziyetini görünce ben bir anda yani çok korktum. Orada ayaklarımın bağları, kollarım, vücudum böyle yani hiçbir yerim tutmuyordu. Sağ olsun arkadaşım vardı, oğlum vardı, kardeşlerim vardı, bacım vardı. Hepimiz hastanedeydik. Afra vardı.
Buradan devlet hastanesine götürmüşler. İlçe Gülağaç Devlet Hastanesi'ne. Orası da el katmamış arkadaşlar. Aksaray'a göndermişler. Biz tabii ki hem buraya gittik. Burada bulamadık. Aksaray'a gittik. Aksaray'da tam tomografi çekilmiş. Dikiş atmak için şey alıyorlarmışmış yeşil alana. Ondan sonra biz bayağı bir geç gördük. Gördüğümüz 11'e nem geliyordu. Çünkü başından darbe almış arkadaşlar. Şöyle meleğine. Ta gözünün şurasına kadar. Yani şöyle meleğine bak. Şuraya kadar. Burnunun şuraları. Kolunda çatlak var. Şu kemikte çatlak var. Yani bugün çok şükür sargısını açtılar. Açıkta olunca daha cari iyileşir demiş pansuman eden hanımefendi. İşte 3 gündür pansumana getiriyor, götürüyorlar. İyi, çok şükür gerçekten iyi arkadaşlar. Hani ya ben ne kadar da o travmayı kafamdan atmasam da iyi. Hani ben o ilk o anı görünce tabii ki ister istemez bayağı bir etkilendim. Kendi çoluğum çocuğum hep oradaydık. Hep etkilendik. Ondan sonra evlerine çıkardılar. 2 miydi, 1,5 muydu, 2 miydi o arada. Evine çıkardılar arkadaşlar. Götürdük. Çalıştığı patronları da vardı. Abiler. Ondan sonra hepsi bir oldu. İlgilendi. Allah razı olsun. İlgilenenden, gelenden, gidenden, sorandan, arayandan. Dün lafı bölmeyeyim. Yani Allah razı olsun. Herkesin ayağına taş düşer, başına iş gelir. Bu en yakın, en yakın derecede akraban bile olsa arkadaşlar, yani aramaları, seni bilmeleri gerçekten çok güzel. Gerçekten zor anında yanında olmayan insan, kötü zamanında yanında olmayan insan, en güzel anında yanında hiç olmasın bence ondan iyi arkadaşlar. O yüzden başımıza ne gelirse gelsin, 3 oğlan, 2 kız, bir ana birbirine kenetlenip yerine düştüğü yerden kalkmasını bilebilen birisiyik. Gerçekten ne kadar abimle küçük kardeşim olmasa da çalışmada olsa Antalya'da, yani telefon açıp kendilerini orada hissettirmeleri bile çok iyi.
Çoğu kişi de aradı arkadaşlar, açamadım. Ondan sonra onlar da hakkını helal etsin. Çoğu kişininkini açtım, çoğu kişininkini açamadım. Çünkü hiç açacak bir durumda ve konuşabilecek bir şekilde değildim. Daha dilim konuşurken böyle dönmüyor arkadaşlar. Gerçekten böyle ne diyeyim sizlere, böyle dilim dönmüyor. Bazen ne konuşacağımı, içimdeki söylediklerimi dışarıya ifade edemiyorum. O zor, o günkü hali hastanede gördüm. Diyorum ya sizlere her böyle çok kötüydü. O hali gözümün önünden asla gitmiyor, gitmez de. Rabbim daha büyük acılarını göstermesin inşallah. Hani bir de biliyorsunuz arkadaşlar, benim abim vefat etti. O zaman da hiç böyle hani aracımız yoktu, bir şeyimiz yoktu, gelemiyorduk, gidemiyorduk, göremiyorduk. Bir soğuk yüzünü gördük. Yani o gün Ramazan'dan konuştum. Bir anda ambulans şoförü aradı. Yunus Uçkun kaza yaptı. Başından yüzünde travmalar var deyince, başı deyince benim zaten nevrim döndü arkadaşlar. Evin içinde inanın ne yapacağımı şaşırdım. Afra da burada desem mi, demesem mi, ağrısı olur, sancısı olur, doğurur. Zaten günü yakınlaştı arkadaşlar, bir ay kaldı. Ha ona da diyemiyorum. Anladı zaten benden. Ya böyle gitmişsin ben. Abla ne oldu, abla ne oldu, arkamda önümde dolanıyor ama diyemiyorum. Dur diyorum, Şahin gelsin. Çünkü yine Şahin aşağıdaydı. Gelsin dedim. Şahin gelsin de öyle söyleyeceğim dedim. Hayır, Şahin'e mesaj attım. Oğlum bir gel eve diye. Geldi arkadaşlar, söyledim. Ondan sonra bindik gittik. Gördük. Çok şükür Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Hali, vakti, durumu, konuşması yani böyle gelişimi iyi. İlk başta böyle narkozun etkisiyle hiçbir şey hatırlamıyordu arkadaşlar. Kaza yaptığını da hala hatırlamıyor ama ilk baştaki haline şimdiki hali çok güzel. Yine aynı ki Yunus'umuz, yine aynı ki kardeşim. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Çoluğunun, çocuğunun, ailesinin, yavruların içine Rabbim bağışladı. Bir yandan atmış Rabbim, bir yandan tutmuş gerçekten arkadaşlar. Hani böyle anlatırken çok zor, gerçekten çok zor. Kiminin hoşuna gider, kiminin zoruna gider. Ama gerçekten arkadaşlar bu insanın başına gelmeyince kimse bilmiyor. O gün Demirci Koy neredeyse yarısı hastanedeydi. O kadar çok motor kazası, o kadar çok trafik kazası olmuş ki iki tanesi yoğun bakım, biri yoğun bakımda, birisi ameliyattan çıkıyor, bizim köylü yani. Ondan sonra bizimkiyle dört, aileleri böyle acilin önünde perli perişan.
Yani herkes başka bir düşüncede yani. Acaba ne olacak? Ben o an gerçekten bilmiyorum arkadaşlar da çok zor. Rabbim kimseye yaşatmasın. Hiçbir ananın da ciğerini yakmasın. Evladıyla Rabbim hiç kimsemizi sınamasın. Yani gerçekten bir de biz Yunus'la birbirimize çok düşkün olduğumuzdan arkadaşlar ben Yunus'u çok severim. Hani elimde avucumda büyüdü. En küçüğümüz olduğu için yani hep ben ilgilendim. Severdim, sayarım. Hala da öyle gözümde hiç büyümemiş bir küçük çocuk. Benim kendi çocuklarım da öyle. Neyse ki çok şükür Allah esirgedi. Bir yandan atmış arkadaşlar, bir yandan tutmuş. Yani hani gözün bekçisi olur derler ya, gerçekten de tam şuraya kadar parçalanmış. Böyle şuraya kadar geliyor. Şuralarını hem yüzlerini hem hep yara. Ha, yara olsun 15 gün içinde geçer. Çatlak olsun bir ay içinde geçer. Kırık olsun 2 ay içinde geçer. Ama ölümün acısı hiçbir zaman geçmez. Hiçbir zaman. Şuranda her gün böyle közlenir. Buran cayır cayır yanar. Allah'ım kimsemizi evlatlarıyla sınamasın. Kimseye evlat acısı da yaşatmasın. Hala böyle anlatırken burnumun diliye sızlıyor. İçerim cayır cayır yanıyor. Çok üzülüyorum yani böyle gerçekten. Yani hiç gitmiyor gözümün önünden hiç. Hastanede sedyenin üstünde tomografiden çıktığı anı gözümün önünden hiç çıkmıyor arkadaşlar. Neyse ki aramızda. Buna seviniyorum. Neyse ki aramızda, çoluğunun çocuğunun yanında, evinde, ailesinin yanında. Çok şükür bugünü de atlattık. Bunu da böyleliğiyle atlattık. Rabbim bir vardır bir bildiği. Bu da bizim bir sınavımız oldu. Çok şükür arkadaşlar. Bugün de oradaydım. Randevum vardı. Ondan sonra dahiliyede. Oradan oraya geçtik. Ondan sonra pansumanını yaptırdık. Bir çay içtik. Hani böyle gidip görünmek, ilgilenmek. Hiçbir şeyle ilgilenmesen de gidip gördün mü böyle içim bir ferahlıyor. Soğuyor yani. İçerim böyle bir ferah oluyor. Hele ilk kaza geçirdiği gün akşamı yemeğimiz ocağın üstünde kaldı.
Yemeğimizi hazırladık. Yunus'un çocukların birikmesini bekliyorduk arkadaşlar. İşten gelsin. Hep beraber oturalım yiyelim diye. 5 aydır köye gelmeyip de geldiği gün kaza geçirmesi acayip tuhaf oldu. Dediğim gibi vardır bunda da bir hayır. Vardır bunda da Rabbimin bildiği. Bir eliyle attıysa arkadaşlar bir eliyle de tutmuş. Çok şükür. Şu an iyi yani. Yiyor, içiyor, hareket ediyor, yatıyor, kalkıyor. Böyle hareket etmesi bile beni sevindiriyor. Yani öyle değerli takipçilerim, buradan beni takip edip de merak edenler, Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun, Facebook'tan olsun, Hacer kaç gündür niye video atmıyorsun diye soranlara işte kısa bir soru short videosu çektim işte, sorun mu var, bebeğinle ilgili mi, seninle ilgili mi? Benimle de ilgili değil, bebeğimle de ilgili değil. Bebeğimiz de iyi, ben de iyiyim. Yani biraz 3 gündür zorlandım ama iyiyim arkadaşlar, çok şükür. İyiyiz. Her şeyin arkasında, zorluğun arkasında vardır bir kolaylık. Gerçekten arkadaşlar. Çok şükür çoluğumuz, çocuğumuz iyi. Girebilirsin oğlum. Pazar günü misafirim vardı. Gündüz arkadaşlar. Onun oğlu da akşamleyin motor kazası geçirdi. Şu an pazar gününden belli hastanede yatıyor. Asker yoklamaya gelmişlermiş. İnanın da asker yoklaması poşetleriyle nasıl koyduysam öyle duruyor. Yani elim, kolum, hiçbir şeyim, yani elim kolum kalkmıyor arkadaşlar. İnanın bir makineye bulaşığı dolduruyorum. Makine bir bulaşık yıkıyor, bir çamaşır yıkanıyor, seriyorum. İnanın kaç gündür evimi ve süpürge bile çekmedim yani. Yani insanın canı istemeyince gözü yemiyor arkadaşlar gerçekten. Öylece duruyor. Duran çağırıyor. Ben bir 5 dakika bakayım arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, Duran çağırmış. İşten geldiydi. Yemeğimizi yedik. Banyo yapmaya girmediydi daha. Onda banyo yapmaya girdi. Havluyu bulamamış da havlu buldum verdim. Kıyafetlerini ayarladım. Şu an banyoda çocuk duş alıyor. Evet canlar.
Takipçimin birisi Instagram'dan yazdı. Nasılsın, ne yapıyorsun Hacer, hayırdır kaç gündür video atamıyorsun diye, daha yeni düştü arkadaşlar. Vallahi ben de durumlar böyle değerli takipçilerim. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Hani diller ya, hastaneye yatırıp da Rabbim kimseye kapıya bakıtmasın diye. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Birisi kapıdan girdi mi yani insan çok mutlu oluyor. Bir yandan çocukların işe gitmesiyle, bir yandan Yunus böyle olunca onunla yani bayağı bir yıprandık. Ama çok şükür dediğim gibi arkadaşlar atlattık. Bizlerde durum böyle. Bağıyla, bahçeyle de kaç gündür ilgileneme yok. Evine barkına da ilgileneme yok. Yarın evdeyim. Allah'ıma çok şükürler olsun. Yani insan gözüyle görmeyince neyin ne olduğunu anlayamıyor arkadaşlar. Gözlerimden de belli zaten. İyice böyle mahvoldu. Biz de böyle değerli takipçilerimiz. Hani ya başımızda iş olduğu için kaç gündür, 4 gündür video atamıyorum. Soranlar, arayanlar. Herkesten Allah razı olsun dediğim gibi canlar. <clears throat> Biraz bulaşığım var. Onları makineye yerleştireyim. Sabahleyin de kalktığımda hastaneye çıkacağım. İlaçlarım bitmiş arkadaşlar. İlaçlarımı yazdıracağım. Astım ilaçlarım. Ondan sonra oradan da geldikten sonra evimi barkımı görürüm. Tertemiz silerim, süpürürüm. Yerleştiririm gönlümce. Çocuklar işe gider. Ben de evine ilgilenirim. İnşallah yarın da video atabilir miyim, atamaz mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçi pek de canım istemiyor arkadaşlar video atmak. İçimden gelmiyor yani böyle. Yani orada acı çekerken ben burada video çekip hangırdaya hingirdiye hiçbir şey olmamış gibi hareket etmek içimden gelmiyor. Yani anlıyorsunuz, yani konuşmamdan bile anlıyorsunuzdur biliyorum ben. Böyle konuşurken tam olaraktan ifade bile edemiyorum ben yani ne konuştuğumu bile tam olaraktan anlatamıyorum. Diyor ama böyle kendimden geçmişim, elim ayağım boşalmış, hastaneye nasıl olduğumu da anlayamadım. Çok kötü bir duygu arkadaşlar bu. Hani diller ya, sağ bilelim değerini, kıymetini, her şeysini sağ anlayalım diye, gerçekten de öyle. Öldükten sonra hiçbir şeyin ne değeri, ne kıymeti, ne hasiyeti, hiçbir şey yok. Yani öldükten sonra her şey bitiyor. Ama sağ her şeyin değerini, kıymetini bilirsen, bildirirlerse gerçekten çok iyi.
Bu büyük de olsa, küçük de olsa, ne olursa olsun arkadaşlar. Dediğim gibi sahikine her şeyin değerini, kıymetini bileceğim ki kendimizi değerli hissedeceğiz. 3-5 çapulculara, ondan sonra kendini bilmez insanlar için üzmeye değmezmiş. Ha, böyle yani. Aslında çok konuşacaklarım vardı bu kaza olmadan önce. Bir gün birisinin canlısına bakıyordum. Böyle tam girmedim arkadaşlar. Bana mesaj geldi. Üstü kapalı lafınızı diyorlar diye. Herkes kendine bakacak değerli takipçilerim. Herkes kendine, karakterine, insanlığına bakacak. Yani hiç kimseyle uğraşacak, dalaşacak bir hiçbir zaman vaktim yok. Herkes kendiyle ilgilendiği zaman kendinin nasıl olduğunu hissedir zaten. Bu arada saat 8 arkadaşlar. Yine video çekmeyeceğim ben. Esen ablam ondan sonra o kadar takipçilerim baskı yaptı ki diyeceğim. Hacer ne oldu, ne oldu diye böyle yazanlar var. Yazmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yazdığım zaman daha bir çok kötü oluyor. O yüzden böyle bir açıklama getireyim dedim. İnşallah bol bol dua edersiniz. Yer gök duayla arkadaşlar. Dua eder, dua beklerik. Şu an tam dua beklediğimiz bir andayız. Kardeşim sağlığına kavuşsun. Böyle acılarından kurtulsun. Derdinden kurtulsun. Yani o öyle acı çekerken, o öyle baygın baygın yatarken insanın içinden gerçekten hiçbir şey gelmiyor. İnşallah beni anlamışsınızdır. Bugünkü videomuz bu kadar olsun değerli takipçilerim. İnşallah yarınki videomuzda görüşürük. Rabbim görüşmeyi, buluşmayı nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperik. Herkeslere hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz değerli takipçilerimiz. Bol bol dualarınızı bekleriz arkadaşlar. Dua yer gök duayla diye boşuna dememişler. Yani nazar deveyi bile kazana sokarmış. Ama dua her şeyin başıymış diye boşuna dememişler. Yani hastanede yatanlarımıza Rabbim bol bol şifa versin. Yatırıp da kapılara bakıtmasın. Orasız da bizleri bırakmasın arkadaşlar. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz değerli takipçilerim. Annem de Aksaray'da zaten. Yarın sabah gelecek.
Hem hastanede randevusu var hem de hem kardeşimin evinde hem Özlem bacımın evinde kalıyor. Biraz orada gidip geliyor işte. Bizimle gidiyor, bizimle geliyor. Biraz orada kalıyor, biraz geliyor. Hiçbir yere sığamıyor. Ana yüreği işte arkadaşlar. Dayanamıyor. Neyse arkadaşlar, yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.